Fuarın amacının ben dünyada yenilikleri göstermek olduğunu düşünüyorum. Adria bunu fuarda çok güzel yapmış çünkü
Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act, it's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. I feel calm when you're around, like nothing can break me. Yeah. We are two peas in a
Karavan ile Keşifler sayfamızdan herkese merhaba. Bugün Adria'nın standındayız. Adria'da bayağı bir değişiklikler olmuş. Özellikle Alpina serisinde kasa değişmiş. Çok ilginç yapılmış tasarımlar var. Şimdi hep birlikte bunlara bakacağız. Tabii ki birazcık yoğun. Ben de bitmesini bekliyorum. Evet, Adria'nın 663 PT serisi karavanının başındayız. İçeride bayağı eğlenceli anlar dönüyor. Alpina 663 PT'de arka kasa tamamen değişmiş. Böyle bir uzay görüntüsü verilmiş karavanda. Farları, iki tane farı birbiriyle aynı yapılmış. Düz bir zemin kullanmış. Fiber yapı ama fiber yapıyı da böyle daha fazla düz yapılmış. Yani bazen böyle bir eğiklikler olabiliyor fiber yapıda. Alüminyumla en büyük farklarından bir tanesi diyebilirim. Onun haricinde dış kasasında efsanevi bir şey yapılmış. Ama tabii ki bunun artısı ve eksisini biraz düşünmek gerekiyor. Tamamen full cam yapılmış. Yani full camlı. Mutlaka bunun bir güneşliği vardır ekstradan. Eğer vakit olursa içine girip bakacağım. Bu kapı da açılabiliyor mu? Açılamıyor. Ne yaptım? Berat olduk artık. Mükemmel olmuş yani bu kapı. Tam bir yazlığa giriş kapısı gibi olmuş. Alde var bu karavanda. Alde'yi korumak için demirleri, boydan boya tam bir bagaj var. Ön tarafta biraz değişiklikler yapılmış. Direkt kanat yapılmış. Kanatın üzerinde şık ışıklar konmuş. Burun tarafı oldukça uzun. Ancak şu şaseyi neden görüyorum onu bilmiyorum. Yani sanki şase böyle havada şaseden ayrıymış gibi duruyor burada. Burayı da böyle bir kapakla kapatmış olsalar bence çok daha şık olabilirdi.
Bagajını açtığınız zaman birazcık daha yumuşak bir bagajı var. Yani hafif olması tabii ki artı ama böyle bir tok bir bagaj değil. Ben bunda buranın düz olmasını seviyorum. Tüp çıkarmak veya eşya çıkarmak çok çok kolay oluyor. Sizin ücretli bir biçimde aldığınız bütün kutuları burada opsiyon standart olarak vermişler. Çok güzel. Yani Adria yaşam karavanı olarak kişilere oldukça standart özellikler sunuyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Karavan büyük olmasına rağmen tek dingilli bir karavan. Ranzalı bir model 663. Gene burada genişçe bir servis kapağı var. Bu da çok güzel. Sanırım burası da City Water girişi. Evet, City Water girişte standart yapmışlar bu karavanda. Alpina karavanları biliyorsunuz ki Adria'nın Alpina modeli soğuk havalara oldukça fazla dayanabilen bir karavan. Zaten Alpina ismi de Alplerden gelmekte. Şimdi ben de direkt sıraya gireceğim. Adria'nın Alpina 663 modelini içini sizlerle birlikte inceleyeceğim. Evet, şimdi Adria 663 PT serisi karavanın içerisindeyim. Burada mükemmel bir yatak odası yapılmış. Ada yataklı. Yani loş bir ortam var içeride. Bu loş ortam da bana buranın yatak odası olduğunu hemen söylüyor. Mükemmel bir aplik konmuş. Yani çok ince detay ama dokunmatik. Elimle de dim yapabiliyorum. Bildiğiniz yatak odasındaki aplikler gibi. İç mobilya dokusu Adria'da kahverengi ile beyazı çok uyumlu hale getiriyorlar. Ama şurayı bir incelemek istiyorum. Yani bu kapının direkt bu şekilde olması, burada bir, evet, yani dış camı kapatabilmeniz için, o dokuyu kapatabilmeniz için burada bir güneşlik yapmışlar. Şurayı da açtığımız zaman dış taraf komple cam olarak ayarlanmış. Evet, kapattığımız zaman bildiğiniz bir evet, nasıl açılıyor? Evet, kapıyı açamadık. <laughs> Kilitli. Yok. Okay, thank you. Evet. Tezgaha baktığımız tırtıklı bir dokusu var tezgahın. Ekmek tahtası da yani böyle eti koy löp löp et yap tarzında. Yani koyu bir tonu beyazla çok güzel ödüllendirmişler. Uçak kokpiti gibi dolapları kıvrımlı, çok hoş Alpina serisinde. Yani şu boruyu gizleyebilirlerdi diye düşünüyorum. Aspiratörün borusu. İçeriki tarafta biraz da arka tarafı açıp uçlara yaklaştırabilir ama belki de yapışma yerlerine denk gelecektir. Arka bölüntüsü çok güzel. Burası oturma grubu.
Yani çok alışık olduğumuz modellerden biri ama Alpina dokunuşuyla, yani Adria'nın dokunuşuyla birazcık daha farklılaşmış. İnce böyle ışık detayları düşünülmüş. Buralara USB'ler konmuş. Şu başlık bana direkt bir karavanın o modeline ait lüks bir karavan olduğunu söylüyor. Ranzanın olduğu yer, koltukları, yatakları enteresan bir yatağı var. Yani şu şiltesi, dokusu inanılmaz güzel. Evet, banyoya baktığımız zaman banyosunda direkt duşakabin var bu karavanda da. Normal tuvaleti bu şekilde. Adria'larda zaten standarta bağlamış bir lavabo stili. Ama şunu böyle bir bayır şeklinde yapmışlar ve suyun akıp gitmesi çok çok kolay olacaktır. Evet, Adria 663 modelini inceledik. Alpina serisi 663 PT modelini inceledik. Bence güzel bir karavan. Çocuklu aileler için tercih edilebilecek bir karavan. Buzdolabı direkt çiftli buzdolabı. Evet, içi gayet güzel. Yenilik cam yapısı, yani şu dış camın olduğunu söyleyebilirim. Adria 663 PT şık bir karavan olmuş diyebilirim. Evet, Adria'nın standında turumuz devam ediyor. Adria'nın Action 391 PH serisi karavandayız. Bu zaten normalde de alışık olduğumuz bir karavan. Alışık olduğumuz karavanlardan tek farkı şu. Bunda birazcık daha offroad dokularına verilmiş. Yani karavan diğerlerine göre biraz daha yükseltilmiş. Offroad karavanı diyemeyiz çünkü Alko'da offroad şase seçeneği yok diye biliyorum. Ama belki birazcık daha on-road'un biraz dışında cross karavan diyebiliriz. Oluyor. Yani sanırım şunu da yatak yaptığımız zaman direkt bu da yatak olabiliyor. Bunu da yatak yaptığımız zaman 3 kişi, belki 3,5 kişi bu karavanda rahatlıkla yatabilir diye düşünüyorum. Mutfağın direkt dışarı doğru bakması çok güzel. Banyosu, tuvaleti burada. Gene Adria'nın standart lavabo açılış şekli. Evet, güzel. Böyle iki kişilik gençlerin, iki kişilik aile olup sürekli gezme halinde olanların tercih edebileceği bir karavan diyebilirim. Daha çok doğada, zaten adından da anlaşılacağı gibi action karavanı. O yüzden de dışarıda birçok imkanı var. Şu güzel bir opsiyon olduğunu düşünüyorum. Mutlaka alınması gerekir. İçeride yemekle vesaire uğraşmadan direkt burada her şey yapılabilir. Bu arada ocak da güzelmiş. Bu ocağa bir bakalım.
Evet, şimdi Adria'nın standında devam ediyoruz. Astella 644 dp modelini inceleyeceğiz. Farklı bir karavan. Bu yaklaşık 2 sene önce çıkmıştı. En başta ben gördüğümde bana bir konteyner hissiyatı veriyordu. Yani daha çok böyle kare yapılarıyla. Ama içinde çok fazla lükslüğe önem verilmiş bu karavanda. Mesela bu karavanda şuranın direkt düz yapılması rüzgar direncini birazcık daha arttıracağını düşünüyorum. Yani oval yapılar her zaman daha rüzgarı daha çok kırabilir. Bir tasarım yapılmış. Bunun da içini incelemek istiyorum açıkçası. O yüzden de özellikle bu sıraya gireceğim. Evet, normalde benim videolarda gördüğüm Astella serilerinde çok büyüktü. Bu karavan onlara göre birazcık daha böyle ufak bir karavan diyebilirim. Tabii ki içerisi çok geniş, rahat. Yani bildiğiniz bir 1+1 ev gibi içerisi. Kocaman boydan boya bir cam var burada. Neredeyse devam edecek şekilde. Panoramik tavan bunda da yapılmış. İçerisi söylenecek bir şey yok. Çok çok lüks duruyor. Yani üst seviyenin seviyesi bir karavan olduğu belli. Kapıyı mükemmel yapmış. Yani bu kapıyı Alpina'ya da koyması Adria'nın çok güzel olmuş. Koyu tonlarda dolaplar tercih edilmiş. Bir burada bir fırını var. Çift taraflı ayrı donduruculu buzdolabı. Tabii ki bu çift taraftan açılabiliyor. Burada bir aynası, yani giyinme, aynı yatak odasındaki gibi. Mutfak tabii ki geniş çene bir mutfak. Uzunca devam ediyor. Geliyor burada fırını. Fırını yukarıya koymaları çok çok güzel olmuş. Çünkü eğiliyorsunuz fırında bakmak için. Karavan da geniş olmadığı için sırtınızı vurabiliyorsunuz. Hemen devam ediyoruz. Burada ultra lüks bir banyo. Yani çok denecek bir şey yok. Çok çok lüks bir karavan. Çok çok güzel bir karavan. Hatta boyutu da çok iyi. Yani öyle çok çok büyük duran bir karavan değil. Burası ayrı yatak odası. Yani ada yataklı. Bildiğiniz bir yatak odası havasını çok rahatlıkla veriyor. Adria son serilerinde Adora'da, Alpina'da şöyle küçük ayarlanabilir spot ışıklar hepsine koymuş neredeyse. Astella 644 böyle güzel. Artık karavan boyutu, karavan şeklinden çıkmış. Daha çok bir tiny house şeklini andıran bir karavan. Gerçekten şu an bunun boyutunu da merak ediyorum açıkçası. Baktığımız zaman boyutu 240 kilo, 3 ton ağırlık kapasitesi var. 836. 836 dış uzunluğu var. Bence hiç de o kadar büyük bir karavan değil. Bu sanırım yeni çıktı. Çünkü diğer Astella'lara baktığım zaman çok daha büyüktü bunlardan. Arka yapısı devam ediyor. Beyaz karavanın dışında bu gri tonlarda bir karavan olmuş. Şöyle servis kapakları. Ama bu servis kapağı tutamaçları ne bileyim birazcık daha farklı kaliteli bir şey olabilirdi. Büyük ihtimalle Thetford'undur bu gene ama birazcık daha farklı, daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Evet, açılıyor. Şu açıldıktan sonra düşmemesi için şurada bir tane bir mandalı yok mu diyecektim. Varmış. Burası sanırım kaset tuvalet yeri. Evet, buraya baktığımız zaman ışıklı bir dolap burası. Yani birçok şey konulabilir buraya. Buradan direkt servis kapağı yerine ulaşabiliyorum. Alde'nin ızgarası burada. Evet, boydan boya bir dolap yapmışlar. Yani uzun. Aslında böyle bir şey gerekiyor. Çünkü tente çubuklarını koymak bayağı zor olabiliyor karavanda. Çok farklı bir tasarım. Çok çok güzel. Benim hoşuma gitti. Sadece şuranın düz olması yolda rüzgar salınımını ne derece etkiler bilmiyorum ama şu mantığı kurabiliriz. Zaten araba karavanın şuralarına geliyor. Buradan sonra da kıvrım aslında başlıyor. Yani direkt ovallikler başlıyor. O yüzden rüzgar dayanımı da çok kötü olmayacağını düşünüyorum. Evet, Adria karavanları turumuz devam ediyor. Bu türlü yurt dışı fuarlarda, yani fuarın amacının ben dünyada yenilikleri göstermek olduğunu düşünüyorum. Adria bunu fuarda çok güzel yapmış. Çünkü yüzlerce aynı modeli, yıllardır gelen aynı modeli çıkarmamış. Yenilikleri koymuş. Yeni neler yaptıysa onları göstermiş. Yani bu fuar aslında bir ürün satma fuarı değil de yenilikleri dünya lansmanında sergileme fuarı olarak görmüş. Bu yüzden çok hoşuma gitti Adria'nın fuar stratejisi. Şimdi bu yüzden de yenilikler olduğu için de insanlar daha çok merak ediyorlar. Ve neredeyse her karavanın önünde böyle sıra var. Çünkü farklılığı görmek istiyorlar. Aynı modelin yüzlerce kombinasyonu değil, farklılık ne yapılmış onu görmek istiyorlar. Şimdi çift dingilli bir Adria Alpina serisinin sırasındayım. Onun da içine gireceğim. Merak ediyorum çünkü. Evet, şimdi Adria'nın 663 HT modelini inceliyoruz.
Benim sevdiğim tarzda kombinasyon var bu karavanda. Şöyle ilk girişte sağ tarafta mutfak. Şurada herhangi bir bölüntü yok. Ufak bir bölüntü olsa güzel olabilir. Tam boy buzdolabı, buzluk, büyükçe bir tezgah. Dediğim gibi şu kahverengi ile beyazın dokusu mükemmel olmuş. Burada bir yenilik var. Yeni bir koltuk yapısı yapılmış burada. Çok güzel olmuş. Elektrikli biçimde oturduğunuzda direkt elektrikle ayarlanabiliyor. Oh, mükemmel rahat. Ve tekrardan düz hale getirilebiliyor. Bu çok güzel olmuş. Yani bir TV ünitesi yerinden fedakarlık etmeye değer mi? Bence değer. Kumaşı çok güzel. Yani kaliteli bir kumaş kullanılmış bunda. Tabii ki kafa başlıkları mükemmel ötesi diyebilirim. Oynar. Yani kafanızı dayadığınız zaman şu başlıklara, yani sadece kafa başlığı değil omuz başlığı da diyebilirim bunun için. Çünkü omza da şöyle hitap ediyor. Gerçekten çok çok rahat. Değişik bir masası var bu karavanda. Yani ufak gibi görünse de masa, şu yanlardan bu masa açılıyor. Nereden? Şu şekilde masayı açıp daha da büyütebiliyorsunuz. Ortası geliyor ve tek hamleyle kocaman bir masa haline dönüşüyor. Çok güzel bir tasarım olmuş. Ve ada yatak. Ada yatağı ben artık çok seviyorum. Ada yatak kullanışlı bir bölüm. Yani karavanın içi çok çok geniş. Çok çok rahat duruyor. Direkt sağlı sollu dolapları ve burada tuvaleti, banyosu ayrı bunda, ayrı bir duşakabin ve çok estetik bir banyo camı. Renge bayıldım. Yani içerisindeki havaya da bayıldım. Çok çok güzel duruyor. Şuralar birazcık boş kalmış. Yani şuralar bence bir dokuyla, yani şu birleştirme yerlerini görmemem lazım diye düşünüyorum. Onu da böyle ev tülü gibi çektiğiniz zaman zaten görmüyorsunuz ama yani bildiğiniz evdeki duvarlar gibi olmuş. Çok çok güzel. Şu koltuğa bayıldım. Yenilik diyebilirim bu koltuk için. Güzel olmuş. Korumalıklar. Şu bu kaportalar değişti. Sky Window zaten var modele göre değişmekle birlikte. Arka kasasında ufak tefek değişiklikler oldu. Yani komple Alpina'daki gibi aynı komple bir ışık stopları eklendi.
Yani kasa güzel olmuş. Normalde bayağı büyük gibi duran bir karavan ama tek dingil bir karavan. Yükleme ve taşıma kapasitelerine tekrar bakmak lazım. Bu da benim sevdiğim modellerden bir tanesi. Çünkü ön tarafta mutfağı var. Bu hoşuma gidiyor. Ama arka tarafta İngiliz yatak sistemi yapmışlar sanırım. Şimdi içine girip bir layout'una bakacağım. Evet, Adora 613 ht 2 ton kaldırma kapasitesi var. Eşya taşıma yükü var. Yaklaşık 8.20 uzunluğunda. Yani mesela çok enteresan, Astella 8.34'lerdeydi galiba, 6.64, 6.44 Astella. Ondan çok az kısa, yani 20 santim kısa diyebilirim. Ama Astella nedense bundan <laughs> daha küçük duruyor. Bu da herhalde karavanın dış görsel tasarımıyla alakalı. Burada layout'unu göreceksiniz zaten. Önde mutfak olması benim için cezbedici. Diğer taraflarını da şimdi içeri girince bakacağız. Evet, Adria'da birçok kumaş seçeneği var. Onlardan bir tanesi de bu pembe dokulu kumaş. Şimdi geldiğimiz zaman sağ ve sol tarafta yatak, İngiliz yatak tipi. Ama burası tamamen yatak olmuyor. Bu karavan böyle. Çünkü ortadan geçişin olması lazım. Tuvalet banyosu arka tarafta. Sol tarafta banyo, sağ tarafta tuvalet. Mobilya dokusu düz bir doku. Eski Adora'nın alışık olduğumuz mobilya dokusu bu karavanda var. Sadece birazcık daha parlak materyaller kullanılmış diyebilirim. Ön tarafta mutfağı çok seviyorum. Sade. Şuralara bir raflar yapılabilir ama bu şekilde cepler yapılmış. Sanırım bu cepler bu türlü gördüğünüz her yere takılabiliyor. O güzel. Aspiratör direkt şık burada durmuş. Yani çok kaba biçimde değil. Tam boy buzdolabıyla. Yani iki kişi karşılıklı yatıp burada da bir çocuk, burada da iki kişi yattığını düşünürsek 2, 4, 5 kişi bu karavanda yatabilir. Evet, Adria gezimiz devam ediyor. Evet, bugün Adria standındaydık. Adria'nın yenilikleri olan modelleri hep birlikte inceledik.
The clock keeps ticking.
Yorumlarımızı yaptık. Doğru ya da yanlış, kendi fikirlerimize göre.
Don't know what I should do then.
Bunlardan size yakın olanları siz de kendinize göre uyarlayıp karavan yatırımınızı, modeli seçebilirsiniz.
I wish you be right here with me. My mind's filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fuar gezimiz devam ediyor. Birçok video sizlerle beraber olacak. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.
I miss you so bad, won't you come back to Me. I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still.